Türkiye'de organize suçlarla mücadele hız kesmeden devam ediyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 12 ilde düzenlenen Kuyu-4 operasyonlarında uluslararası uyuşturucu ticareti yapan ve birbirleriyle bağlantılı 4 organize suç örgütünün elebaşları Mert Ünvan, İbrahim Kurtar, Aydın Razaki ve Recep Özyıldız'ın aralarında olduğu 62 şüphelinin yakalandığını bildirdi.
Aç kapıyı polis! Aç kapıyı! Yat! Yat yere! Yat! Yat yere!
Yerlikaya'nın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşıma göre İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu İstanbul merkezli Ankara, Diyarbakır, Kilis, Muğla, Mersin, Antalya, Kocaeli, Hakkari, Mardin, Van ve Balıkesir'de Kuyu-4 operasyonları düzenlendi. Söz konusu suç örgütlerinin şu ana kadar yapılan tespitlerde Türkiye ve farklı ülkeleri kapsayan operasyonlar sonucu ele geçirilen toplam 3 ton 367 kilogram uyuşturucu ve uyarıcı maddelerden sorumlu oldukları tespit edildi. Operasyonlar sonucu 13 ruhsatsız tabanca, 1 ruhsatsız tüfek, 3 para sayma makinesi, çok miktarda döviz, Türk lirası, altın ve ziynet eşyası ele geçirildi.